Biz nereye? Bir deliğe girecektik biz. Şuradaydı galiba o da. Aa harbiden doğru geldik ha. Yemin ediyorum bak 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 speedrun yapıyorum bak. Değil mi? De- deli aslında aşağıda bekliyor amına koyayım. Kaldırmış böyle elini almış. <laughs> Yusuf yağlıyor amına koyayım.
<laughs>
Biz iniyoruz ama hayırlı bir yere mi iniyoruz acaba? Burada başıma bela gelecek gibi. Bak çok indim aşağı çünkü. Aga be bir şey olmadı. Sen buraya nasıl geldin amına koyayım ya? Delikanlı görsün el alem. Alev alev alev. Rekoru sekiz dakika diye biliyorum. Vallahi helal olsun ama biz kaç saat? Bir saat oldu değil mi? Bir buçuk saat olmuş.
Bir buçuk saattir.
Ha? İniyoruz ama nereye?
Bir buçuk saat.
<laughs>
Oynanan süresi dört saat yazıyor işte.
Oyunun süresi dört saat miymiş? E bugün biter o zaman bu oyun. Nasılsınız? Kral insanlar demiş Furkan. İyiyiz be kral. Sen nasılsın? Evet bir şeyler yaşanıyor. İnsanları kurtarmaya gitmem lazım. Koş. <clears throat> sekiz dakikada bu oyunu nasıl bitiriyorlar lan? Ne geliyor lan oradan?
Biliyorsun her yerini.
Az önce biri ışık tuttu amına koyayım. Hacı? Ne yapıyorsun lan? Lan Allah çarpmış daha ben bir şey yapamam. Ben gidiyorum. Güle güle. Biz bir yerde iyi bilip duruyoruz. Hayırlısı ama. Tamam ama doğru yoldaymışız. Bak kaydedildi dedi. Şimdi Famil Wart diyor, Mel Wart diyor. Ne demek lan? Famel erkek miydi?
Mail erkek.
Ha?
Male ya. Female kadın, male erkek.
Tamam biz kadına doğru gidelim değil mi?
Sen kadına doğru ilerle.
Erkek yani sikmesindense öldürmesini tercih ederiz değil mi?
Aa, düzgün bir yer bulalım.
Hepimiz bence aynı fikirdeyiz. Twitch müzik yasağı seni de mi etkiledi?
Kesinlikle.
Ee, o ne demek lan? Şey mi etkilemedi oğlum? Oyundayız. <laughs> Ne müzik? Korku oyunundayız amına koyayım.
<laughs>
Evet arkadaşlar hanımefendiye doğru gidiyoruz. Garaya doğru gidiyoruz falan diyecektim ama.
Gari.
Kapandı be. Kapalıymış.
Acılara doğru.
Kapalı.
Aga be.
Her türlü yara yedik.
Gari.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bir dur.
Koca tımarhanede deli kadın yok muymuş?
Kapalı kapalı varmış.
Müzik yasağı geldi. Artık oyun oynarken arkadan müzik açılmayacak. Öyle diyorlar. Müzik açılmayacak değil. O muhabbet şey ya. Neydi onun ismi? Ee, müzikler siliniyor. Hani Twitch'e kaydediliyor ya.
Aynen. Yeni geldiyse bilemeyiz.
Aynı YouTube mantığında. Hayır be. O var biliyorum. Şeyin yayınında gördüm ben. Bir tane kız var ya. Twitch arak ne demek? Tatlı kız ama ben dalga geçmiyorum. Olabilir yani. Onun da şeyi odur yani. Ne diyorlar ona? Ne diyorlar Ölcan? Ee, mimidir.
İnsanı.
Yo mimdir.
Mizacı.
Mizaçtır. Aynen yani. Ben o yüzden dalga geçmek için şey yapmıyorum da. Onda gördüm ben. O anlatıyordu bir şeyler. Herhalde bu şey olmuyor. Ki zaten bu çoğu uzun süredir yani. Ben yayın açmaya başladığımdan beri öyleydi. Ee, şey yapmıyor. Ne diyorlar ona? Müzik kesiliyor yani şeyde. Bu arada biz doğru yoldayız galiba. Aç bakayım kapıyı. Ana. Açılmaz zannediyordum biliyor musun? Abi bana pil mil vermiyor. Ne oluyor lan? Pil mil vermiyor ha. Başımız belaya gelecek, ben size söyleyeyim. Abi yayında en sevdiğim gram delay olmaması.
Delay var.
Delay.
Delay.
Delay. <laughs> Aa pil verdi lan. Pil vermiyor pil vermiyor dedik, pil verdi. Allah razı olsun oyun. E buraya nereden çıkılıyor? Şuradan zıplasam çıkar mı? Hı dedi ama çıkamadı. Yok çıkmıyor. E bu oyunu oynayan bir çocuk vardı. Herhalde yayını izlemeyi bıraktı pezevenk. Bir şey söylesin şuradan ne yapıyoruz? Başka yayıncılarda yazıyorum, iki dakika sonra cevap veriyorlar. Aga be. Olabilir abi, bir şey demeyin yani. İnternet, bilgisayar hepsi etkiliyor bunları. Benim sistemim de bu arada öyle çok çok aman aman bir sistem değil yani bu arada. Millette neler var ama. Oğlum çıksana şunların üstüne. Ha? Çık. Lan.
Ya bok içinde yüzüyoruz ya.
Ulan geri düştüm lan, geri düştüm lan. Dur bir dakika, ben buraya nereden girdim? Burada direkt merdiven varmış. Acı, hiç iç açıcı bir yer değil abi bu arada. Baksana adam intihar etmiş ama.
Derdi tasası varmış.
Oo. Ya beni bizim adam korkutuyor ha. İbne götünden nefes alıyor <laughs> diye amına ne var lan? Manyağa bak, ilk defa mı giriyorsun böyle bir yere diyeceğim herhalde. Büyük olsa ilk defa giriyordur yani. Normal. Al bismillah, gir şuradan aşağı. Gir. Tamam. Burası özel bir yer. Tam ergen kafası rahat edilen bir yer. O ne demek lan? Oo bir dakika, bir şeyler oldu burada. Oğlum ben nereye gideceğimi bilmiyorum ki. Hiçliğe doğru ilerliyorum yani ha. Beyler. O orospu çocuğu burada bir yerde. Bak orada ha. Ya sen ne Allah'ın belası bir şeysin amına koyayım ya. Her yerden çıkıyorsun gerizekalı. Ya bırak.
Bir de sapık gibi değil. Derin derin nefes alıyor amına koyayım. Lan! Aa! E sıçtık. Oğlum o merdiven nerede? Ya amına! Haha! <laughs> Yukarıda daha kötü bir şey bekliyormuş. Ne oldu lan? Ha? Selamünaleyküm hacım. Aa, el ayağı düzgün bir insan gördük dedim ki ya tipe bak amına koyayım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Abi o önceki yerde kızlara doğru gidecektin. Cennet cennet kızların orası ama o kadar kolay değil işte. Kapısı kapalı. <laughs> Siktir git Samet. Şerefsiz. <laughs>
Yaşı kaynaklı.
Yaşı kaynaklı, yaşı kaynaklı. Sen öyle mi zannediyorsun lan?
<laughs>
Belli bir yaştan sonra. Peki ne oldu? <gasps> Aa! Oğlum sen rahatsız mısın? Niye vuruyorsun durduk yere? Aa! Rahatsız doğru amına koyayım. Geldi salladı gitti.
Manyak herif.
Alev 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 alev. Selamünaleyküm bak dar dar yer. Ha yeni bir yere geldik, kaydediliyor dedi. Ama ortam güzel ha. Etrafta bir sürü koşturan insan bak ne güzel koşuyor orada. <laughs> Ceylan gibi. Yalnız acı karanlığa doğru gittim de sıkıntılardayız ha. Ben biraz fazla hızlı ilerliyorum galiba. Ağzıma vuracaklar bir noktada. Müsaitsen ne müsait? Müteahhit. Müteahhit geldi mi yazmış. Müteahhit gelmedi acı şu an. Oğlum bu siz hala çözemediniz mi lan o durumu? Hmm, şuraya da bakalım da. Tamam açılmıyor.
Müteahhit.
Başka yok mu müteahhit? Ne bileyim ama. Ya sor yayındakilerden var mı müteahhit? Oha buraya giremezsin herhalde. Aa o ne lan?
Valla.
Sen oğlum. Hacı selamünaleyküm. Ben bayağı uzaktan geliyorum. Yavşaklık yapma bak. Yeterince gerildik zaten.
L C S ne yaptın lan?
İşimi yaptım abi.
Oğlum oyun karnımı acıktırdı ha. Evet orada bir problem var belli ki. Güle güle. Koş oğlum koş koş. Koş sikecekler seni. Aynen. Biz yarrağa doğru koşmamız, ay şeye doğru koşmamız gerekiyormuş o değişik kapı sesleri geliyordu ya. Şurayı açabiliyor muyuz? Aç bakayım. Al bismillah. Şu anki görev ne? Valla görev mörev yok ki oğlum. Biz hayat götü kurtarmaya çalışıyoruz şu an oyunda. O ne? Kamera var. Al kamerayı. Alamıyoruz. Oğlum biz buru... Lan siz hasta mısınız? İçeriden sesler geliyordu. Ben niye buraya giriyorum şu an? Hayda. Hmm, sakız çiğneyerek ağzını... Bir de sütlü tatlı gibi. Senin psikoloji bozulmuş oğlum. Sen İstanbul'dan ev mi arıyorsun kendine? İl dışından İstanbul'da ev aramaya gelen herkesin çok sağlam müteahhitlik anıları oluyor bu arada. Beyler, ben burayı tahmin edebiliyorum. Burada bize fantezi uygulayacaklar gibi geliyor bana. Ne diyorsunuz? Rush bence ya.
Hayırlısı.
Ha?
Hayırlısı.
Şey yazmıyor lan yukarıda. Burada bir problem yaşayacağız. Bana öyle geldi. Hadi selamünaleyküm. Sanatsal. Çek bunu da. Yok, o dayıya ulaşamıyoruz hiçbir şekilde. Evet. Yok ya, ev değil. Ankara'da evimiz var da. Bir dakika, burada başıma bela gelecek. Şöyle bir köşeye geçeyim. Sırtımızı bir duvara yaslayayım. Aa dur dur, şunu alacağız. Onu soracaktım, müteahhit kaynaklı. Anladım. O kel şişko psikopat dayıyı gebertmenin bir yolu yok mu? Yok galiba. Takipten çıkıp girince sound alert olsaydı dikkat çekmek için şu an kulağımı sıkmıştım yazmış. <laughs> Ben de seni sikerdim, ödeşirdik. Dur. <laughs> Oğlum ben burada korkudan altıma sıçmak üzereyim.
<laughs>
Değişik değişik şeyler yaşıyorum. Senin derdine bak amına koyayım. Buradan çıkabiliyor muyuz?
İyi, buralara çıkınca başımıza bir şey çıkmıyor ha. Bir anda böyle kaçıyor diye durmuyor amına koyayım. Aklımız alırdı valla. Ben beş yıl önce izlemiştim. Unuttum şu an, spoiler olsun diye YouTube'a gidemem lazım. Aga be. <laughs> Bu arada öyle bir şey yaparsanız zaten banlarlar büyük olasılıkla. Aa, geldik dayının yanına. Hacı selamünaleyküm. Oğlum sakin ol, sakin. Bak mesela tokat atma olsaydı en azından eğlenceli olurdu. Lan sakin ol. Bağırma mal. Adamlar geldi amına koyayım. Ee, ne bakacağım ben şimdi? Kaldım burada. Aa tamam, buldum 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 dur. Ha, sözlük muhabbeti. Oğlum dur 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 dur. Amına koy. Yavşak. Dur. Bak şimdi ne yaparız? Hemen profesyonel gamerlığını kullan. Dur dur, çık şuradan, çık çık çık. Dur dur, öyle değil öyle değil. Şuradan çık işte. Çık şuradan çık. <laughs> Tamam öyle bak. Heh. Aç kameranı. Taklaya getiriyorum ibneleri. İkizler seni bipleyecek. Yalnız ben de ikizler burcuyum. Ha sen bu ikizlerden bahsediyorsun. Tamam bak. Nasıl ama taktik. Aa buradalar. Kapat kapıyı, kapat. Allah belanı versin. Acayip keyif alıyorum şu anki gerilimden bu arada. Ananı avradını işte şimdi sıçtık lan. İt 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 şunu it. Komik mi? Sen sülaleni sövdürmek mi istiyorsun?
<laughs>
Ciddi söylüyorum hani, sövdürmek mi istiyorsun? Gerizekalı.
Sülaleme dahilsin.
Sülalene dahilim ama sövedebilir. Ananı sikeyim. Evet bu yarrağı yediğimizin resmidir.
<laughs> Chat'tekiler de korktu.
Hadi oğlum hadi. Atla şuradan. Götü kurtardık galiba. Nereye geldik amına koyayım ya? Ananı sikeyim. Eğil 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 eğil. Hayır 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 hayır. Oğlum bu ne, bu gerilim niye bitmiyor? Hop.
Ben kendime otokontrolü aldım bu arada şu an. Oyun mekanikleri olarak düşünüyorum her şeyi yani. Oğlum öyle bir yere ini girilir mi ya? Sen kafayı mı yedin ya? Acaba yukarıda bizi nasıl bir yarak bekliyor?
You made the right choice here.
<laughs> Ya ben dedim ama ya, yemin ediyorum oynamadım ben bu oyunu, izlemedim de daha önce. Ya ben dedim ya.
Bullshit crazy guy, aren't you?
Öyle bir yere girilir mi ya? Ah, sıçacağım ama buraya ya.
<sighs> His witness or whatever.
Kaç kaç.
You must be exhausted. Huh? Let's take a break, huh, buddy?
Ay. Ya yedik amına koyayım ya.
The old two martini lunch? Hmm? Have a little cognac.
Ee, ev ahalisi. Ee, biri var mı sesimi duyan?
And you look.
<laughs> Peçete meçete bir
There you are, huh?
<laughs> Anne.
Okay, here you go, arms inside the car at all times.
<laughs>
<laughs>
Ay. Anne. Allah'ıma kitabıma bak, yemin ediyorum. Tişört ıslak şu an yani. Şaka değil. O biri var mıdır? Çay var mı?
You know, I love the mountain air up here at night.
Isıtıp verebilir misin peki?
You, you want to head out and take a stroll?
Hadi be tüh. Ciddi misin?
<laughs> Go ahead, I'll wait here.
Benim biraz sonra duş almam gerekecek.
Go on, run free.
Biraz sonra... Ha?
I'm in no hurry.
<laughs> Biraz sonra sıçacağım yemin ederim.
No? All right. Nose to the grindstone, I like that. Okay, then, right this way.
Ya bu orospu çocuğu nereden çıktı bu arada? Oyunun başından beri yoktu.
Bu delileri yapan adam herhalde.
<laughs> Kötü oldum lan bu arada. Delikanlı görsün alev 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 alev. Ah. Terlemişim ya. Hop. Ah. Ben de öyle bir şey hatırlıyordum. Spoiler vermemen için kankam benim.
You're putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of licking my own stance. Here we are, then.
Evet. Adamın fantezi odasına geldik galiba.
Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just need a second to wash up and, uh, oh, no movies.
Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldin. Kamerayla oynama.
And it'll give us a chance to talk.
<laughs> Anam sikeyim. Adam bizi videoya alacak. <laughs>
<laughs>
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
Bu milletin kolunu bacağını birbirine takıyor galiba.
I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. Uh, no offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit.
Keseceksen kes lan! <laughs>
It's understandable when people get scared. They're as like to turn to God as anything else. I mean, God died with the good I want a little concrete.
Oyun bitiyor mu? Ben onu anlamadım.
Yok be, daha yeni başladı. Nereye bitiyor?
You have to rob Paul to pay Peter.
E bizi keserse sıkıntı.
There's no other way. Murder in it is the simplest form.
Yalnız dayının vücut iyiymiş ha. İbneye bak.
What happens when all is gone?
O bizi öpen dayı gelip bizi mi kurtaracak acaba?
Galiba.
Well, money becomes a matter of faith.
Parmaklara dokunma, parmaklara dokunma. Götün başın ortada, ibneye bak.
And that's what I'm here for.
Bu adam resmen üzerimizde fantezi denemesi yapıyor.
To make you believe.
Oo, kılıç da geldi. Ananı sikim, kılıçlıymış. Ayıptır orospu çocuğu, ayıptır amına koyayım ya.
Attention!
Bak bak, parmağımızla bize vurdu bir de ibne.
Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb.
Aa, e bitti oyun, bitti amına koyayım. Kesti parmaklarımızı.
Parmaksız da yaşarız. Ha?
Ha tamam, yok kamerayla diyoruz ya.
You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production.
Bir çıkayım şuradan.
Aa ceza ver demek.
This thing is gonna sell it.
Şuradan bir çıkayım. Ananı sikeceğim seni, sen bekle. Koca götlü. Oğlum adam kan kaybından gidecek amına koyayım.
Harbiden nasıl doktor bu?
Allah kurtarsın, Allah kurtarsın. Hoş geldin. Unlucky Mikel. Hoş geldin. Aa dur dur dur. Aa. Tamam, kurtardık bak kendimizi. Şimdi dur. Hacı bak.
Bir sağ bir sola atacak.
Kamerayı al, kamerayı al. Işığımız o. Ananı sikeyim, parmaklara bak. Ya bak salak, kendi kanından da midesi bulandı. Adam o makası götüne de sokabilirdi. İki parmağın mı derdindesin? <laughs> Hoş bulduk abi. Hoş geldin kardeşim tekrar. Şimdi bir dakika. Buradan biz ne yapacağız şimdi? Abi adam ama hayatı sikti adamın artık ya. Hadi selamünaleyküm. Benim de yeni parmakları kestiler. Tamam yarrağı yemiş. Oyun iyice beni germeye başladı bu arada. Açıl susam açıl. Açılmıyor. Abi spoiler vereyim mi kardeşim? Verdiğin hiçbir spoiler şu an benim bu psikolojik rahatsızlığımı geçirmez ya. Ne oluyor lan, telefondan bir bildirim geldi. Vale vale vale. Abi seni kovalayacak da o sanırım yani. Oğlum bizi kovalayan kovalayana ya. Durun bir durun şuradan bir. Oğlum ne bağırıyorsun? Gerizekalı mısın sen ya? Ananın avradını. Öte git. Kapalı deme bana. Oğlum buranın hepsi kapalı.
Oğlum biz nereye gideceğiz? Aa. E bu deli bizi bırakıp nereye gitti? Anahtar lazım diyor. Şimdi s*** be. O da büyük olasılık dedik ya geri zekalı anahtar olmadan nereye gideceksin? Bıraktı peşimizi. Abi bir anahtar lazımdı be. Yukarı çık kapalıysa. Nereden yukarı çıkacağız lan?
Havalandırma var ya abi arkanda.
Aa oğlum Allah razı olsun lan. İşte bak bana böyle böyle adam lazım. Böyle izleyici lazım işte.
<chuckles>
Şimdi ama buradan kafama tek atıyorlar amına koyayım. <laughs> Abi araydın yazıyorum şimdi.
<chuckles>
Evet. Nereye geldik lan?
Damn it, how did you get
Ya yine geldi bak orası çocuğu. Çıksana oğlum dışarı. Hacı dur bir anahtar peşindeyiz be. Ayıptır ha. Ananı atlanmıyormuş oradan. Güle güle. Kal orada. Kalmıyor orada bu arada. Hacı bence hiç doğru bir seçenek değil bu arada. Doğru bir şey yapmıyoruz bence. Sesi yok. Anahtarın burada ne işi var? Değil mi? Orospu çocuğu yine gördü beni ya.
I'm a close.
Şimdi üstünden atla artık.
Ay ay. Kanı görsün el alem. Ne oldu? Biz başa mı döndük? Şunu itecektik galiba. E S C bas, en üstte görev var, onu oku. Biz de söyleyek ne yapman gerek. Anladım kardeşim. Oyuna dön yazıyor amına. Taşak mı geçiyor? Hava bas. Notlar mı? En üstteki herhalde. Yo, o değil. Notlarda yok oğlum öyle bir şey. Ben buradan mı çıkmıştım az önce? Ne yapmıştım? Anahtar gerek diyor asansöre. Biliyor musunuz anahtarın nereden alındığını? Arkadaşlar, gençler. Yok, sadece S C bas. Bak bari bir şey yazıyordu ya. Ne yazıyor? Outlast eskiden daha korkunç geliyordu be bana. Bu ne ya? Zemin kısmında ne yazıyor? Oğlum hiçbir yerde bir şey yazmıyor be. Beni mi koparttınız siz, anlamadım.
Görev anahtar zaten.
Görev anahtar, anahtar arıyoruz zaten. Anahtar, anahtar. Bağırma bak. Ee, Deli de kayboldu ortalıktan. Kaybolsun zaten de.
Oh, buddy. What are you trying to do?
Abi biz buraya giriyorsak burada illa bir olay vardır ya. Değil mi? Boş yere sokmuyordur yani buraya.
E Yani.
Tuvalet. Önemli bir yer sonuçta.
Oğlum yok bir yerde gidip söylemeyin nerede olduğunu falan da hani şey sadece hani böyle net yardımcı olursanız hani şuradan gidiyor buradan gidiyor gibisinden iyi olur yani. Dayı var koltukta oturuyor, onun üstünde parlıyor zaten, anlarsın hemen zemin katta oldu. Ama zaten zemindeyiz, tek kat değil mi burası?
Bir üst katta muhtemelen ya.
Tamam. Ha?
Bir üst katta muhtemelen o seni oraya çıkarıyorsa.
Ya bu kattadır yani değil mi? Ay ben
Yok yok, o tırmandın ya.
oğlum o şey havalandırmayı mı diyorsun?
Havalandırma.
Havalandırmaya çıkayım yani.
Havalandırmaya çık. Oraya çıkarıyorsa muhtemelen ondan kaynaklıdır. Sonuçta sürekli bir kat çıkıyoruz.
Bir dakika. Ses geliyor. Sen niye bağırdın? Orospu çocuğu niye bağırdın?
<laughs>
Oğlum havalandırmaya çıktık ya zaten. Bir daha niye çıkıyorum ya? Ay çıkayım, sizin gönlünüz olsun da. Ora nereye gidecek acaba? Başka bir yere indiriyor. Eyvallah Yiğido, hoş geldin. Ananı sikeyim geldi. Oğlum aynı yere indik. Ercan var ya, Allah belanı vermesin seni. Öleceğim senin yüzünden ya.
Ha, demek ki kaçmak için kullanılıyor.
Sik. Aha soktu. Adam bekledi lan, kapıyı açmaya çalışmamı bekledi. İbneye bak. Lan ne yaptın? Hakikaten şunu bilen biri yazsın ya. Ne haber? O neymiş demiş. Outlast'mış. <laughs> Ben de ilk defa oynuyorum.
Hı.
Ercan anektarın yerini bulun. Parmaklar da yok.
Anahtarlar koltuğun altında.
Abi dediğimi yapsaydın keşke. Lan dediğin ne ne ne? Bir daha de. Bir daha de. Bir